Yalnızca kazanmaya odaklanması yeterliydi. Fakat yönetimdeki dikkat dağıtıcı sesler buna engeldi. Yapılan harcamaların rapor edilenden fazla çıkması Yıldırım muhaliflerince şaibe olarak dillendiriliyor ve istifası için el yükseltiyorlardı. Belli ki Yıldırım kardeşler buna çok kızgındı.
Efendim.
Ne yapıyor Alaaddin kardeşim?
Eve geldim başkanım. Ne yapayım?
<coughs> Gazete ilan verecekleri yazı vardı ya. Maille kulüp üyelerine gönderiyorlar.
Ha.
<laughs> Tamam mı?
E,
Güzel güzel iyi. Ya millet ana avrat küfür ediyor.
e tabii.
Ondan, ondan sonra şey en altına yazıyor Şampiyon Fenerbahçe e, Spor Kulübü futbol takımının şampiyon olacağına inanıyoruz. Şimdi ananızı siktim işte, tamam mı?
E, inanıyorsun da peki ne bu terbiyesizlik yapıyorsun?
Ha, şöyle hocam burayı Galatasaray Kulübü'yle karıştırmayın diyeceğim. Ananızı sikerim diyeceğim. Bak sen kürsüde sen seyret beni.
Aa, tabii ya. E, tabii haklısın tabii ya.
Sen beni seyret.
Şampiyonluğa çok az kalmıştı. Fenerbahçe özellikle Ankara'nın en tehlikeli oyuncusunu merak ediyordu. Gariptir ki Yıldırım'ın yardımına Sinan Engin koşmuştu.
Efendim?
Nasıl başkanım?
İyiyim iyiyim. Buyur Sinan.
Sestak oynamıyor başkanım.
Öyle mi?
Tabii şimdi ya sezonu kapatmış gitmiş. Ben söyledim sana şimdi Orhan Kılıç Ankara muhabiriyle konuştuk.
Ha.
Oynamıyor Sestak. Onların en iyi futbolcusu o.
İyi iyi. Yeneriz ya.
Yıldırım yine talimatı verdi. Ekşioğlu ve Turhan yine devreye girdi. Alt kademede başka sorumlular da faaliyete girişti. Ankara gücülü topçulara ödenmek üzere dört yüz bin lirayla yola çıkıldı. Takipteki polisler yine trafik süsüyle aracı durdurdu ve paraları kayda aldı.
Aracın başında Yunus ekipleri vardı. Yenice'yi dışarı çıkardılar. Önce üst araması yaptılar. Kimliğini kontrol ettiler. Arabanın içini didik didik aradılar. Poşetlerin içine kadar baktılar. Bir yandan da bagaj açıldı. İçinde küçük küçük çantalar vardı. Ama asıl dikkat çeken sarı çizgili siyah poşetti. Polisin bagajda bulduğu deste deste dolarlar iddiaya göre şike parasının ta kendisiydi. Fenerbahçe'nin kasasından çıkmıştı. Ankara Gücü'ne verilecekti. dört yüz bin doların yolculuğu her anıyla polis takibindeydi.
İki teknik adam Aykut Kocaman ve Mesut Bakkal görüntüye geldi ve mücadele başladı. Gökhan, Alex de Souza, Alex yerde kalıyor, karar penaltı. Alex topun başında, Alex de Souza. bir sıfır. Yine atakta Fenerbahçe. Niang topu kurtarıyor, yerde kalıyor. Karar bir kez daha penaltı. Seneki kırmızı kart görüyor.
İlk iki golünü penaltıyla bulan Fenerbahçe, rakip kalecinin kırmızı kart görmesiyle maçı mutlak üstünlükle sürdürdü.
Sağ kanat Mamadou Niang.
İronik şekilde maçta üçüncü kez penaltı düdüğü çaldı.
Görüntüler ikinci yarıdan. Niang yerde, bir kez daha karar penaltı.
Alex topu yine ağlarla buluşturdu.
Alex de Souza, Alex de Souza.
Maçın ilerleyen dakikalarında bu defa frikikle topu ağlarla buluşturdu.
Alex de Souza. üç penaltı atan Alex frikikten de ağları sarsıyor. Fark beşe çıkıyor.
Klas bir golle takımının altıncı, kendisinin de beşinci golünü atarak maçı bitirdi.
Ev sahibi ekip Alex de Souza karşı karşıya. Alex de Souza. Harika bir aşırtma. Son düdük geliyor. Fenerbahçe Ankaragücü'nü altı sıfır mağlup ediyor.
O an gelip çattı. Ligin son maçı. Averaj üstünlüğüyle Fenerbahçe zirvede. Eğer bu maçı da alırsa hasretle beklenen şampiyonluk gelecekti. Ses kayıtlarına göre Trabzonspor tarafı da girişimlerde bulundu.
Öbürü hani o ha, e, hamsi tarafı var ya abi.
He.
Onlar da şey yapıyorlarmış çok. E, baskı yapıyorlarmış tabii. Dedim biz bunu engelleyeceğiz dedim.
He.
Sen dedim bizzat gideceksin.
He.
Bizzat kendin görüşeceksin. Çağıracaksın. Yani bu işin şakası makası yok. Bizim maçtan sonra pazartesi salı günü direkt beş gün orada kalacak kampta.
Kim?
O arkadaş abi söylediğin ismini söylediğin kişi.
İnşallah. İnşallah.
Çünkü maçın sonucu şampiyonu belirleyecekti. Yıldırım talimatı verdi, malum isimler de aldı. Ekip Sivas'ın kalesindeki Korcan Çelikay ve ileri hattaki Mehmet Yıldız'a ulaştı. Anlaşma sağlanmıştı. Şimdi gün bekleniyordu.
Şampiyonluk yolunda kader maçı Sivasspor'la Fenerbahçe dört Eylül stadında karşı karşıya geliyor. Maçın hakemi Fırat Aydınus.
Fenerbahçe maça iyi başladı.
Bu kez Andre Santos ceza alanı. Andre Santos ve gol. bir sıfır öne geçiyor Fenerbahçe. Brezilyalı oyuncunun golüyle Andre Santos.
Karşılıklı gollere rağmen rakibini baskı altına almıştı.
Kafayı vurdu Kadir. Boşta kalan topu Yakup Navratil ağlara gönderiyor. Yeniden öne geçme çabaları içerisinde Alex bıraktı. Stok karşı karşıya Korcan.
Gelen şutu karşılamakta zorlanan Korcan Fenerbahçe'ye üstünlüğü tekrar verdi.
Yeniden öne geçebilme adına Emre Belözoğlu bıraktı. Selçuk baktı kaleye. Sert vurdu ve gol. Korcan'ın büyük hatası Selçuk takımını bir kez daha öne geçiriyor. Dakika kırk bir.
Ancak Sivasspor maçı bırakmıyordu.
Mehmet Nas kaleyi yokladı Volkan.
Yine de sonuç değişmedi.
Alex topun başında, mükemmel bir gol. Alex de Souza. Erman Kılıç baktı kaleye. Sert vuruyor ve gol. Alex korneri kullanıyor. Bu golden iki dakika sonrası Emre ortayı yaptı. Joseph Yobo ve gol.
Galip Fenerbahçe'ydi. iki bin on iki bin on birin şampiyonu olmuşlardı.
Emre. Lia ve kocaman bir umut gerçeğe dönüşüyor. on sekizinci şampiyon Fenerbahçe.
Şunu da özellikle söyleyeceğim. Türkiye'nin dörtte birine bu şampiyonluk hediyemiz olsun.
Anlaşmalı futbolcu Yıldız'ın telefonu da dinlenmeye alınmıştı.
İyi, senden ne haber?
İyi, ne yapayım? Fenerbahçe şampiyon yaptık, gidiyorum.
Oğlum orada kafayı çakıp atsana golü ya. Ayakla vuruyorsun. Sen ayakla vuramazsın ya.
Nerede? Nereye gidecekmiş? Gol ne gol atacağım ben? Ben oraya gol atmaya gitmedim ki.
He? Niye?
Ben oraya bulunmaya gittim.
Bu şampiyonluk Aziz Yıldırım yönetimi için çok önemliydi. Bu yüzden girişimleri nedeniyle Ekşioğlu Abdullah Başak'a Mini Cooper hediye etmişti.
Sen dedim hem benden alıyorsun hem de gayri resmi <laughs> benden alıyorsun dedim. Böyle bir şey olur mu dedim ya. Ulan dedim ben sana bu arabayı niye aldım dedim. Yaptığın şeye karşı bir favor, bir iyilik yapıyorum sana dedim.
Soruşturmayı yürüten polisler tüm her şeyin tamamlandığına ikna olduktan sonra operasyon tarihini netleştirdi ve düğmeye basıldı. Tüm bu süreçte en çok Trabzonspor haksızlığa uğradığını düşünüyordu.
Evet, Aziz Yıldırım Fenerbahçe Kulübü'nün başkanı tutuklandı. Nasıl yorumluyorsunuz bu tabloyu?
Bunu olumlu yorumlamanın dışında yapacak çok fazla bir şey yok. Çok olumlu yorumluyorum. Artı söylediğiniz bir şeyin karşılığı olarak yani kanıtlanmıyordu, ispatlanmıyordu diyordunuz. E, bence e, öyle söylemeyelim. Bugüne kadar kanıtlanmak istenmiyordu ya da ispatlanmak istenmiyordu.
Evet.
Onlara göre hakları olan şampiyonluk geri verilmemişti. Fakat T F F bu denli büyük kararlar vermekten uzaktı. Çok sayıda isim ceza alsa da İtalya'da olduğu gibi ligden düşürme ya da futboldan men etme gibi cezalar yoktu. Fakat şurası açıktı. Fenerbahçe'nin yaptığı şike, şike olduğu için yetkililerin dikkatini çekmemişti. Aykut Kocaman da bu şekilde düşünüyordu.
Çok net bir şey daha söyleyeyim bunu. Uzatmaya da gerek yok. Ondan sonra da fazla konuşmaya da gerek yok. Evet, hız sınırı aşılmış. Türk futbolunda hız sınırı aşılıyor. Aşılmış ama radar bir takıma tutulmuş. Esas dert orada zaten, problem orada.
Bu bir ölçüde doğruydu. Çünkü U E F A'ya gitmek isteyen Serdal Adalı başkanlığındaki Beşiktaş da şikeye karışmıştı. Ancak bunun tespiti de Fenerbahçe için dinlemeye alınan Yusuf Turanlı'nın menajeri olduğu İbrahim Akın'ı devreye sokmasıyla mümkün olmuştu.
Hocam.
Efendim Yusuf?
Ne yapıyorsun hocam?
İyi, yaramaz bir şey yok. Sen nasılsın?
İyi hocam, ne yapayım? Ben de şeylerle biraz kahve çay içtik.
Ha, görüştün mü?
Arkadaşlarla. Ha gene görüştüm ha.
Tamam tamam okey. Var mı sıkıntı?
Tamamdır yani. Her şey yolunda, rahat ol.
Yani Turanlı takibe alınmasa Beşiktaş'ın faaliyetlerinden habersiz kalabilirdik.
Kötü oynaması karşılığı bir, yüz elli bin dolarlık bir at, biliyorsunuz Serdal Adalı aynı zamanda bu at şeyin içindedir, atçıdır. İki, Beşiktaş'a transfer garantisi aldığını söylemiş.
Tabi Aziz Yıldırım hiçbir zaman kabul etmedi. Çeşitli alegorilerle yaptığını izah ediyordu.
Arabayı çalmaya gittiniz, anahtarı soktunuz, çalmaktan vazgeçtiniz. Suç mu değil mi? Soruyorum hakimler, hukukçulara. Hayır değil diyorlar. O zaman aklınızdan geçen bir şeyi icraata koymamışsan nasıl suç olur?
Çok zorlandığı takdirde de yarım ağızla durumu kabulleniyordu.
Şahıslar ve kulüp ayrılamaz. Ben şike yapmışsam Fenerbahçe için yaptım. Ben kendim için şike yapmadım. Öyle saçma şey olur mu?
Ancak Fenerbahçe camiası bir kere Yıldırım'ı sahiplenmişti. Onun sözünü senet sayıyor ve Fenerbahçe'ye yapılan operasyonların cemaat kumpası olduğu camiaca paylaşılıyordu. Tam da bu yüzden Yıldırım'ın cümlelerine racon editleri yapılıyordu.
Her zaman onurlu yaşayın ve doğru bildiklerinizi her zaman söyleyin. Çünkü korkmadan yaşayanlar bir gün ölür, korkanlar her gün ölür.
Mesele hiçbir zaman temiz futbol ya da spor camiasına adalet getirmek değildi.
Yani ben de diyorum ki gerekçesi sağlam olmasaydı biz üçüncü ayda zaten başka şeyler konuşuyorduk. Yani gerekçesi çok çürük değil. Bence çürütülemedi de. Ama bütün bunların hepsi e, bütün bu kadar şey bomboştur demiyorum. Ben diyorum ki operasyonun başlangıç sebebi Aziz Yıldırım'ın tasfiyesidir. Temiz futbol arayışı değildir.
Devasa bir sermayeye hükmeden Yıldırım'ın tasfiyesiydi.
Mesela ben şok oluyorum. Yani bu tamamen Aziz Yıldırım'ı içeri atmak için kurgulanmış ve etrafına da böyle zor tübülent, mor tübülent konduğu düşünüldüğü için bazı tabeler silindi, bazı tabeler yok edildi ama onların hepsi adli emanette falan vardır. Birileri soruşturursa bulur. O zaman yeni bir iddianame yazılır. Belki başka takımlar da bunun işin içine girer. Açık söylüyorum yani.
Ve Yıldırım'ın şike faaliyetlerine bulaşması da devlet içindeki güçler için gerekçe yapılmıştı. Yine de soruşturmayı yürütenler yıllar sonra tarafsız davranmadıkları ve futbol camiasına FETÖ lehine dizayn vermekle suçlanacaktı.
Değerli arkadaşlar, olay tabii sadece Fenerbahçe ile alakalı değil. Yani bu işin dal budak saldığı çok geniş bir alan var.
Görünüşe göre tüm bu olanlar Türk futbolunun kaderiydi. Ve bu kaderin yoluna girmesi için şu ana kadar gerçek bir önlem alındı mı? İşte orası belirsiz.